Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet. Dinliyoruz değil mi? El kavlu bi tenasuhil ervah. Ruhların birbirine intikal etmesinin hükmü. Hani ne diyorlar? Reenkarnasyon diyorlar ya. Öldükten sonra senin ruhun başka bir bedene geçiyor diye bir inanç var. Batıl bir inanç. İslam'dan alakası yok. Bununla ilgili meseleyi soruyorlar. İşte soru soran birisi diyor ki felsefe bir hocamız vardı. Diyordu ki diyor ruh bir insan öldüğü zaman çıkar başka bir insana gider. Bu böyle bir şey doğru mudur? O zaman diyor azap çekilme, hesap meselesi nasıl olacak? Bir ruh başka bir insanın bedenine girdiyse diyor. Burada da diyor ki senin söylemiş olduğun felsefe hocanın felsefe hocasının söylemiş olduğu şey sahih bir şey değildir. Çünkü A'raf suresi 122'de 172'deki asıl olan hüküm Rabbimizin oradaki hükmüdür diyor. Nedir o ayet-i kerime? Ve izâ akhadha rabbuk. Hani Rabbin bir söz aldıydı. Min beni Adem, Adem oğlundan, min zuhurihim, sırtlarından aldıydı Allahu Teala, çıkarttıydı. Zürriyetehum, zürriyetini. Ve eşhedehum ala enfusihim. İnsanları kendilerine şahit tuttu Allah Teala. Yani Allah Teala insanları şahit tuttu ve insanlara dedi ki Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu bela, dediler ki evet. Şehitna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gafilin. Dediler ki biz şahitlik yaptık. Allah Teala niye orada onlardan bu şahitliliği aldı? Demesinler ki ya Rabbi biz kıyamet gününde gafildik. Biz bu işleri bilmiyorduk demesinler diye Allah Teala ne yaptı? Daha ruhları yarattığı zaman sizin Rabbiniz kimdir? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve ruhlar da ne dedi? Evet Rabbim sen bizim Rabbimizsin dediler. Bunun tefsirinde bu ayet-i kerimenin yani A'raf 172. ayeti kerimenin tefsirinde diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayet üzerine soru sorulduğu zaman onun şu cevabını duydum. Bakın burayı dinleyin. İnna Allah halaka Adem. Allah Teala Adem'i yarattı. Thumma mesa'a zahrahu biyemini. Sonra Adem Aleyhisselam'ın sırtına Allah Teala sağ elini meshetti. Adem Aleyhisselam sırtına sağ elini meshetti. Feahrace minhu zürriyeten, ondan bir zürriyet çıkarttı. Fekale dedi ki halaktu haulel cenneh, bunları cennet için yarattım. Ve bi amel ehli cenneti ya'melun, ve cennet ehlinin amelini yapmak üzere yarattım. Sonra ikinci bir sefer daha meshetti Allah-u Teala elini Adem Aleyhisselam sırtına sürdü. Sümme mesaha zahrahu. Sonra Allah-u Teala sağ eliyle yine Adem Aleyhisselam sırtına meshetti. Festahrace minhu zürriyeten, oradan da bir zürriyet çıkarttı, kıyamete kadar olacak zürriyetten.
Fakale dedi ki halaktu havla'il nar, ben bunları cehennemlik için yarattım. Ve bi amel ehlin nar ya'melun, ve cehennem ehlinin ameliyle yarattım. Dolayısıyla burada yaratılanlar hani ne? O ruhlar yaratıyor onları. Yani çünkü yoksa kıyamete kadar olacak insanların bir anda toplanması diye beden olarak öyle bir şey yoktu. Ancak insanlar anne rahminden çıktıkları zamanki beden olarak yaratıma, ruh olarak toplaması vardı Allah-u Teala'nın. Bu hadis-i şerif nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den çok farklı rivayetlerle sahihtir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın, Abdullah bin Mesud, Ali bin Ebi Talib, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisleriyle rivayet edilmiştir bu ve ehl-i sünnet vel cemaatin icma ettiği de budur. Ve onların söylemiş oldukları bu reenkarnasyon denilen bir ruhun çıkıp başka bir ruha geçmesi diye bir şey yoktur. Ve böyle diyenler insanların en kafirlerindendir ve <clears throat> batıl sözleri söyleyenlerin en batıl sözlü olanıdır. Yani bir ruh, mümin olan bir ruh, kafir bir bedene nasıl geçebilir? Ve benim işlemiş olduğum amel, başka bir insanın işlemiş olduğu amelle nasıl biri olabilir? Belki adam daha faziletli veya belki adam daha düşük. Yani Allah-u Teala ahirette o zaman ruhlar değişecekse hangi ruhu Allah-u Teala karşılık verecek? Birinci bedene mi? Birinci bedende olan ruha mı? İkinci bedende olan ruha mı? Böyle bir şeyi ne Allah'ın ayeti var, ne peygamberin hadisi şerifi var, ne de bu zamana kadar gelmiş olan ehl-i sünnet alimlerinden hiç böyle bir şey diyen yoktur. Aynen bu söz neye benziyor? İnsanın aslı maymundan gelir diyen adamın sözüne benziyor yani.
Budizm hocam.
Aynen.
Budizm'de.
<laughs> Aynen. Evet.
Budistler de hayvana diyorlar.
Keyfiyetu halkil insan. İnsanın yaratılış şekli. Diyor ki hel nefhemu min nefhi ruh fil cenin ba'de arba'ate eşhur enel hayvanel meneviyyel muttahid bibeyzatil mar'ati velleti yetekevvenul ceninu minhu la ruha fihi ev mâzâ. <clears throat> Diyor ki biz 4 aydan sonra ceninde oluşan ruhu nasıl anlayacağız? Yani kadının yumurtasıyla birleşen erkeğin canlı menisi ve cenin oluştuğu o 4 aydan sonraki halde ruh yok mudur veyahut da nasıldır diye soru soruyor. Diyor ki kadının o suyuyla işte veyahut da o yumurtalığıyla birleşen yumurtalığındaki o suyla birleşen canlı meni insana hayat veren bir insanın hayatına uygun olan, afetlerden koruyan bir hayattır. Onun birleşmesi bir hayatın oluşmasıdır. Allah Celle Celaluhu'nun izni ve takdiriyle oluşuyor. O birleşme oluşuyor. O birleşme sonucu oluyor. Yani sadece ne erkeğin menisi ne de kadının sadece suyu. İkisinin suyunun birleşmesiyle bir hayat oluşuyor. Allah'ın izni, Allah'ın şekillendirmesiyle ve cenin ondan sonra orada o ana rahminde ne oluyor? Kendisine ait bir gelişme, Ve halden hale geçme canlılığı oluşuyor. Bilinen merhaleler onun için oluşuyor. Ona ruh üflendiği zaman 4 aydan sonraki halde Allah'ın izniyle ulaşıyor 4 aydan sonra. وَمَا بَذَلْ الْاِنْسَانُ وَسَعُ وَمَا كَانَ طَبِيبًا فَلَنْ يُحِيطَ عِلْمًا بِأَسْرَارِ الْحَمْلِ. Yani ne kadar bir insan mahir bir doktor bile olsa hamilelikteki sırları, sebepleri, gelişen merhaleleri tam bilmez. Ancak bazı doktorlar bazı halleri bilirler. Ra'd suresi ayet 8 ve 9'da Rabbimiz ne buyuruyor? Allahu ya'lem ma tahmilu kullu unsa. Allah bilir her kadının taşımış olduğu, ana rahminde taşımış olduğunu. Ve ma tagizul erham. Rahimlerde neler eksiliyor ve ma tezdan neler artıyor onu Allah bilir. Ve kullu şeyin indehu miktar. Allah Teala'nın yaratmış olduğu her şey kendi katında bir ölçüyledir. Alimul gaybi ve şehadetul kebirul müteal. Yüce olan Allah Celle Celaluhu gizli ve açığı bilendir. Ve yine Lokman suresi 34. ayette İnna Allah indu ilmus sa'a, kıyamet ilmi Allah katındadır ve yunezzul gayf, yağmuru indirir ve ya'lem ma fil erham, rahimlerde olanı Allah Celle Celaluhu bilir. Yani nasıl gelişiyor, hangi merhaleden sonra neler oluyor. Yani bugün tabii tıp bazı kendilerince açıklama yapıyor ama tam detaylı bir şekilde kim bilir? Hazreti Allah Celle Celaluhu bilir. Yani bugün tıbbın açıklamış olduğu yön bile çok insanı şaşırtıcı yönler yani. Mesela diyelim o anne rahminde oluş şekli, annesinin babasının yüz şekillerinin, simalarının, huylarının ona geçmesi, anne ve babası tartıştığı zaman çocuğun anne karnında üzülmesi, onlar sevinçli olduğu zaman anne karnındaki çocuğun da sevinçli olması ve onun gelişmesine sebep olması. Ondan sonra mesela sigara içmenin çocuğun sakat kalmasına veyahut da gelişmesine engel olması, bunların her birisi nedir? Hatta sigara içilen bir ortamda bir hamile kadının bulunması bile nedir? Çocuğun zarar görmesi için sebeptir. Yani çocuk anne rahminde bile tamamen şey, mesela hani bazen çocuk alırsın kucağına bir iki aylıkken çocuk güler veyahut da senin tepkine tepki vermeye çalışır. Ne derler? Ya senin dediğini anlamış gibi gülüyor. Halbuki anlıyor ama onun cevap verecek hali yok. Orada değil, anne karnındayken bile anlıyor. Anne karnındayken bile çocuk anlıyor. Yani sevinçli hali ve üzülme hali. Ki bunlar tabii tıbbın açıkladığı çok Allah'ın hikmi ve ilmi noktasında çok basit ufacık tefecik şeyler yani. Mesela Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu anne rahmindeki ayardan herhangi bir şey. Mesela ne diyorlar o Bir hasta türü var. Gözleri çekik olan o türlere ne diyorlar? Orada efendim Mongol dedikleri mesela, orada bir tane hücrenin fazla olmasıyla oluşan bir şey var.
Mongol. Mongol.
Tamamen çocuğun ömür boyu sakat kalmasına, yani o şekilde o hasta olmasına sebep oluyor. Bir tanesinin, bir hücrenin fazla olması, bir hücrenin eksik olması. Yani o kadar insan aslında aciz ki bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki halakal insanu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin. Allah insanı bir meniden yaratıyor. Sonra dünyaya çıktıktan sonra Allah apacık bir düşman kesiliyor. Halbuki sen aslında bir bak ki sen nesin yani. Ama işte sonradan şeytan ihvası, ihvası, ihvası kendisine cehennemde arkadaşlık arıyor. Arkadaş arıyor şeytan aleyhillâne ve birçok insan da bu konuda kandırıyor. Allah Teala ne buyuruyor? Kim sana tabi olursa onların her birisini cehenneme dolduracağım. Evet. 27. fetva. Ölülerden medet beklemek. Şimdi takabiliyorum değil mi?
Takabilirsin. Onu tam ters çevir hocam.
Evet. Ya şöyle de olabilir. <clears throat> Ölülerden medet talep etmek. Bunun hükmü nedir?
Tam ters çevirsen o dönüyor kendisi hocam.
Şöyle diyorum değil mi?
Bir daha çevir. Doğru çevir. Tamam tamam. Ters çevirdim. Otomatik olarak.
Evet.
Yok hocam öyle değil. Yine yan tutabilirsin yani. Kablo yukarıda durabilir yani.
Ha, tamam olsun. Hı. Şöyle diyorsun.
Heh.
Evet. Evet, ölülerden medet talep etmek. Yani mesela Medet ya Abdülkadir Geylani, Medet Şeyh'im veyahut da böyle söyleyen insanlar oluyor. Bu gibi insanlara demek lazım ki bu mesele şirktir. Adam eğer bu konuda ısrar ederse sen ona söylemene rağmen onu ikna etmeye çalışıyorsun, delil göstermeye çalışıyorsun. Yine ısrar ederse o adam müşriktir ve kafirdir. Çünkü Allah'tan başkasından sadece Allah'ın güç yettirdiği şeyi istiyor. Allah'tan başkasından sadece Allah'ın güç yettirdiği şeyi istiyor. Fakat sarafa hakkallahi ilel mahluk. Allah'ın hakkını mahlukata sarf etmiş oluyorlar. İnnehu men yüşrik billah fakat harramallahu aleyhil cenne ve mevahun nar. Maide 72'de ne buyuruyor Rabbimiz? Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram kılmıştır. Onun varacağı yer cehennemdir. Ama insan yanında bulunmayan canlıdan medet beklemesi bu da caiz değildir. Çünkü Allah'tan başkasına dua etmektir. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun güç yettirdiği şeyleri Allah'tan başkasından istemek olduğundan dolayı bu da aynen şirktir. Yani adam hayatta da olsa, ölü de olsa fark etmiyor. Yani yetiş ya Resulallah, tut elimi, mesela bazı ilahiler var. Tut elimi ya Resulallah, böyle bir şeyler, gel kurtar bizi ya Resulallah. Böyle hep ilahiler neredeyse şirk dolu. Şirk ifadeleriyle dolu.
Yani böyle çok az istisna seçeceksin ki onlardan şirk karışmamış ifadeler bulasın. Ve du'aul hayyil gayb. Yani bir de bir insanın bir insandan yardım istemesi normaldir. Mesela telefon açarsın birine. Gel kardeş ben burada sıkıntıdayım. Gelebilir misin hemen ben seni bekleyeyim. Bana yardım et. Bu normal. Bunda bir şey yok zaten. Ama şirk olan hangisi? Allah'tan başkasının güç yettiremediği bir yardımı Allah'tan başkasından istemek. Mesela buradan dua ediyorsun, diyorsun ki ey şeyhim beni ne olur bu sıkıntıdan kurtar. O seni şu an duyuyor mu? Duymuyor. Yani ama onun duyduğuna inanıyorlar. O tarikattakiler öyle duyduğuna inanıyorlar. Şeyhim gel beni bu sıkıntıdan kurtar. Beni bu halimden kurtar. Ve hatta şeyhim görüyor beni. Ona göre çeki düzen veriyor kendisine.
Her şey kadir ha hocam. Şey.
Hatta öyleleri de varmış ki hanımıyla şeyhi görüyor diye birleşmiyormuş. Yani Allah'tan daha çok tazim ediyor. Yani Allah seni her zaman görüyor. Sen başka zaman birleşiyorsun da şeyhin gördüğü zaman birleşmemen niye yani? Demek ki Allah'tan daha çok ondan korkuyor. O da şirkin yani hakikaten bu şirke de insanların düşmesi de çok kolay yani. Yani bugün tarikatlar neredeyse şirk yuvaları olmuş. Bilmiyorum istisna var mı yani? İstisna ben görmedim de belki vardır ama bilmiyoruz. Dua gayrillah vel istigâseti bi. Allah'tan başkasına dua etmek ve ondan, Allah'tan başkasından yardım istemek. Burada diyor ki cemaatte diyor zikir halkası kuruyorlar. Ve o halkada tevhide zıt bazı sözler söylüyorlar. Diyorlar ki huz biyedi ya Resulallah, tut elimden ey Allah'ın Resulü diyorlar. Herkes birden bunu söylüyorlar. Birisi kumandanlık ediyor başlarında diyor. Mesela ya miftahel likunizillah, ey Allah'ın hazineleri olan anahtar. Anahtara sesleniyor. Ya Ka'betül ticellillah, Allah'ın tecellisi olan ey Kabe, Kabe'ye sesleniyor. Ey arşen lissivaillah, Allah'ın istiva etmiş olduğu ey arş veya ey Allah'ın kürsüsü gibi böyle sesleniyorlar diyor. Veyahut da fâgnina ya Resulallah entel maksud ya Habiballah. Maksudumuz sensin ey Allah'ın Habibi. Ente ente ya Resulallah, sensin sensin ey Allah'ın Resulü, bizi sıkıntıdan kurtar gibi öyle Resulullah'tan istiyorlar. Birincisi diyor sesli bir şekilde tarikatçıların yaptığı gibi sesli bir zikir yapmak bu bid'attır. Men ahdese fî emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun. Kim bizim emrimiz olmayan bir şey icat edecek olursa bu reddedilmiştir. İkincisi Allah'tan başkasına dua etmek, Allah'tan başkasından yardım istemek, sıkıntısını gidermesi için veyahut da derdini halletmesi için bu da en büyük bir şirktir. Bunu yapmak caiz değildir. Çünkü لِأَنَّ الدُّعَا وَالْاِسْتِغَاثَةَ عِبَادَةٌ. Dua etmek nedir? İbadettir. İbadetin ta kendisidir. Ve Allah'a yakınlaşmaktır. Ve bunu Allah'tan başkasına. Şimdi asıl kavram meselesi işte. Diyoruz ya hani tekfir kurallarında daha kavramları okuyoruz. Şirkin, tevhid, şirkin, tevhidin, küfrün, işte tevhid geçmedi de küfür, şirk, ondan sonra nifak, fısk, zındık. Değil mi? Bu kavramları öğreniyoruz. Kavramı öğrenirse insan neyi konuştuğunu bilir. Şimdi biz eğer duanın ibadet olduğunu bilirsek, O zaman biliriz ki Allah'tan başkasına dua edenler onlara ibadet ediyor. Onlara ibadet ediyor ve dolayısıyla da o şekilde şirke giriyorlar. Burada mesela ayet-i kerime Yunus suresi 106-107. وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَاِنْ فَعَلْتَ فَاِنَّكَ اِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Allah'tan başkasına dua etme. Onlar sana fayda da vermez, zarar da vermez. Eğer böyle yaparsan sen zalimlerden olursun. Eğer sana Allah bir zarar verecek olursa onu giderecek olan sadece Allah'tır. Sana Allah bir hayır murad ederse o hayrı da ortadan kaldıracak kimse yoktur. Yusibu bihi men yeşâ min ibâdi. O hayrı Allah dilediğine verir kullarından. Ondan sonra yine Cin suresi 18. Ve ennel mesacide lillah fe la ted'u ma'allahi ahada. Mescitler sadece Allah'ındır. Allah'la beraber başkasına dua etme. Ve men yed'u ma'allahi ilahen ahar. Allah'la beraber kim başkasına dua ederse la burhane lehu. Onun bir burhanı da yoktur. Fe innema hisabu inde rabbi. Onun hesabı Rabbi katındadır. Devamında da ne diyor? İnnehu la yuflihul kafirun. Allah kafirleri iflah etmez. Kafirler iflah olmazlar. Müminun suresi 117. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a ne diyordu? Devesiyle beraber giderken arkasında İbn Abbas vardı. Ne dedi? İzâ se'elte fes'elillah. İstediğin zaman Allah'tan iste. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Yardım istediğinde ancak Allah'tan yardım iste. Ondan sonra dua huvel ibade. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dua ibadetin ta kendisidir sözü gibi. Evet. El istigâsetu bil evliya. Velilerle, bunu da şey yapalım inşallah. Velilerle yardım istemek, velilerden yardım istemek yine aynı başlıklarda gidiyor. Demek ki bu meseleler çok yer etsin diye bu başlık altında farklı farklı fetvaları buralara almışlar. Bir musibet geldiği zaman velilerden yardım istemenin hükmü nedir? Yine demin vermiş olduğumuz manasını Yunus suresi 107 ve 106 ve 107. ayeti kerimelerdir. Ta'zimus selam evil alemul vatani, selama tazim etmek ve vatan bayrağı gibi bayrağa tazim etme meselesi. Bunu da söyleyelim. Diyor ki bayrağa saygı duruşunda durmak caiz midir? Böyle bir şey caiz değildir. Barış bayrağı da olsa, vatan bayrağı da olsa, hangi bayrak olursa olsun onun için böyle saygı duruşunda durmak caiz değildir. Bu münker olan bidatlardandır. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle bir şeye saygı ve hürmet diye bir şey yoktu. Hulefai Raşidin döneminde de böyle bir şey yoktu. Ve ayrıyeten bu tevhidin kemaline de zıt olan bir şeydir. Çünkü tazim ihlaslıca kime yapılır? Sadece Allah Celle Celaluhu yapılır. Dolayısıyla bu şirke de Vesiledir. Artı kafirlere de benzeme vardır. Kafirler böyle şeylere çok saygı gösterir ya, bu gibi şeyler. Kendi kendilerine putlar yaparlar, ona saygı gösterirler. Ne bileyim işte bir cenaze geçer, saygı duruşuna dururlar.
Çam duru.
Değil mi? Ondan sonra bir işte Put Kemal'ın öldüğünde ne yaparlar? 2 dakika ona saygı duruşu duralım derler. Onda saygı duruşu olur.
Almanlar gibi.
Tuhaf tabii. Kafirlerin böyle özelliği vardır. Onları çirkin bayramlarında taklit etme vardır. Ve mücaratu lehum fi guluvin fi ru'asaihim ve merasimi, onların merasimlerine aşırı dalmadan kaynaklanan onlara uyum sağlama vardır burada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara benzemekten bizi yasaklamıştır, alıkoymuştur. Tamam. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun.
Hocam.